Yusuf neredesin? Röportaj yapmamız lazım.
Benim dedem eski bir yelkenciydi.
Yılın 52 haftası var. Engin 52 haftanın 63'ünde yarışıyor.
Karadayken bir monoton bir hayat varmış gibi geliyor ama denizde aslında monoton bir hayat yok. Merhabalar, ben Yusuf. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğum Elif Tümen. Elif, kendinden biraz bahseder misin?
Bahsederim. Merhaba Yusuf. Yusuf'la biz zannediyorum bir 6-7 yıldır en az tanışıyoruz. Benim eşim çok faal bir şekilde yarışıyor. Aynı Yusuf gibi.
Aynen öyle.
Aynı zamanda bizim organizasyonunu yaptığımız yelken yarışları var. Ben de onlarda sunuculuk yapıyorum. Bu vesileyle her yarışta Yusuf neredesin, röportaj yapmamız lazım diye kendisini aradığım için Yusuf'la da oldukça haşır neşiriz son yıllarda diyebiliriz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. İlk konuğunum değil mi ben bu kanalda?
Kesinlikle ilk konuğumuzsun.
İlk kez konuk oluyorum.
Bence güzel oldu seninle başlamamız.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bugün birkaç böyle soruların soru cevaplarımız olacak. Elif soracak, ben cevaplayacağım. Ben soracağım, Elif cevaplayacak. Öylece devam edeceğiz.
Peki ben bir tek ben soracağım zannediyordum. Şimdi acaba ne sorulacak bana biraz endişelendim. O zaman ben başlıyorum hemen.
Okey, hadi.
Çok duygusal gireceğim şimdi. Şöyle, şu anda Kalamış Marina'dayız. Oturuyoruz, güzel de böyle esen de bir havada. Aslında bir yelkenciyi de belki de cezbedecek bir hava diyebiliriz. Böyle bir havada oturuyoruz. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun denize baktığında?
Denize baktığımda tutkumun daha fazla arttığını ve maceracı ruhumun da onu baskıladığını düşünerekten mutluluk salgılıyor. Denizde olmak için sabırsızlanıyorum aslında.
Bunu çok tahmin ediyordum. Yani böyle güzel bir havada, çünkü bir yelkenci eminim ki denizde olmayı ister. Şöyle bir rüzgar dolsun yelkenlere ister değil mi? Böyle bayağı keyifli olurdu.
Aynen öyle.
Hatta zaten günün devamında öyle de bir şey yaşanacak.
Denize çıkış yapacağız.
Peki harika. Yelkene başlamadan önce peki senin yelkene başlama hikayeni dinlemek istiyorum ama ne kadar öncesi var bilmiyorum. Nasıldı?
Benim dedem eski bir yelkenciydi. Seka fabrikasında yelken takımı kuranlardan bir tanesi aslında. Öğlen arasında yelken yapıp sonrasında akşam boks maçlarına çıkan bir dedemin torunuyum aslında. Onunla beraber babamın da çocukluğundan gelen bir deniz aşısıyla beraber bizim de çocukluğumuzda denize sevdirdiler. Sonrasında dediğim gibi annemin ve babamın denize sevdalı olduğundan dolayı yelken kulübüne yazdırdılar ve ondan gelen hevesle bu 10 yaşında tamamen yelkene başlamış oldum.
Kaç yaşında oluyor?
Ve bu benim için tamamen güzel bir serüven başlangıcı olmuş.
10 yaşına kadar ailenle birlikte aslında deneyimleme şansın oldu.
Yelken değil de normal sandallı kayıklarımız vardı. Onlar böyle yaşayıp böyle denizde devamlı vakit geçiren bir çocukluğum vardı aslında.
Denize aşina. Ah, harika. Peki 10 yaşına tekrar dönecek olursak o ilk gün neler yaşamıştın, ne hissetmiştin, ne hatırlıyorsun o güne dair?
Ya ilk gün aslında benim için bir trajikomedik gibi bir hikaye var.
Başlangıç teknesi olan Optimist teknesidir aslında. Ben o dönemde de uzun boylu ve iri olduğumdan dolayı o tekneye bir kere binebildim. Ve ertesi gün beni, evet, o gün ertesi gün beni indirdiler tekneden.
O da o gün
Sığmıyordum çünkü tekneye. Ve ondan sonra hayatım işte lazer, pirat, yat sınıflarında gelişmeye başladı.
Harika. Optimist'te tek bir gün belki iyi de olabilir. Şimdi serbest çağrışımla aklıma şöyle bir şey geldi. Optimist'te tek gün iyi de olmuş olabilir belki. Çünkü geçen gün Armağan Çağlayan'ın programını izliyordum. Orada kendi çocukluğunda Optimist kamplarına gittiğinden ve ne kadar sıkıldığından bahsediyordu. Birkaç sefer böyle gülerek izlemiştim. Belki de bir gün olması iyi de olmuştur senin.
Bence de, yani gelişim açısından bence iyi olmuş. <laughs>
Optimistçilerden özür dileyerek devam edelim. Şimdi peki senin için aslında içine doğduğun bir denize aşina bir aile var. Ve 10 yaşın itibarıyla da aslında bu olay sporcu kimliğiyle buluşuyor. Ama sen üniversitede mühendislik okuyorsun. Aslında yani bu hikaye böyle dolu dizgin devam etmedi galiba. Sen bunu bir kariyer olarak nerede görmeye başladın? Ne zaman rotayı bu tarafa doğru çevirdin?
İşte gençliğimde de yelkene devam ettim. Bir yerde basketbol ve yelken arasında karar vermem gerektiği bir nokta oldu. Ben yelkene devam ettim aslında. Üniversiteye geçtiğimde de bir yelken takımı olan ve hatta olmayan bir üniversitede yelken takımı kurup onun liderliğini yapıp kendimi geliştirmek istedim.
Önce oldu.
Ve böylece işte Doğuş Üniversitesi ile orada bir hayatımız başladı. Yaklaşık 2013 yılında kuruldu benim tarafımdan. Ve böylece ilerleyen süreçte denize daha fazla tutuldum ve o dönemde zaten profesyonel olarak yarışıyordum da. Ben bunu neden iş olarak yapmayayım döndüm. 3. sınıfta tamamen dedim ki ben bu bölümü bitireceğim ve tamamen denizci olacağım ben dedim. Ve okul biraz uzun sürdü. Öyle olunca dedim ki ben tamamen denize devam edeyim ve bu şekilde yelken hayatım ticari ve hatta profesyonel olarak devam ediyor.
Sebeplerle. Anladım. Aslında Doğuş Üniversitesi ile ilgili taşlar da şimdi daha yerine oturuyor. Yani yıllardır ben seninle Doğuş Üniversitesi'ni kafamda zaten hep bir arada görebiliyorum. Ve yelken söz konusu olduğunda Bahçeşehir Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi, Doğuş Üniversitesi benim aklıma gelen ilk üniversiteler, oldukça aktifler. Burada aslında sen o yelken kulübünü açarak da öncü olmuşsun.
Evet.
Bu da çok güzel, çok mutlu oldum. Peki biraz böyle yelkenin sana hissettirdiklerinden o pozitif, zor kısımlara geçmeden önce pozitif şeylerden bahsedecek olursak. Ne hissettiriyor sana yelken yapmak, denizde olmak?
Yani denizde eğer tek başınaysan tamamen bütün kontroller doğayla birlikte sende olduğunu düşünüyorum. Ve böylece doğayla mücadele ettiğimizden dolayı aksiyonun bol olduğu ve bununla beraber macera ruhumun geliştiği, Sabrımın yüksek olduğu bir alan olarak düşünüyorum aslında yelkeni.
Harika. Peki bir de şöyle bir açıdan bakacak olursan ya. Karanın sana sunamadığı neyi veriyor deniz? Karada hissetmediğin hangi duyguları denizdeyken yaşıyorsun, hissediyorsun?
Karadayken bir monoton bir hayat varmış gibi geliyor ama denizde aslında monoton bir hayat yok. Çünkü çok değişken var. Rüzgarı, akıntısı, dalgası, halatların gerginliği bile havanın koşullarına göre değişiyor aslında. O monotonluktan uzaklaşmak diyebilirim.
Peki o zaman biraz da zorluklardan bahsedelim. Yani sen az önce aslında bahsettin. Dalgasıydı, akıntısıydı, rüzgarıydı, <laughs> fırtınasıydı. Bu daha kötüye doğru gidebilir. Aslında birçok dikkat edilmesi gereken, takip edilmesi gereken, ona göre aslında pozisyon alınması gereken koşul söz konusu denizdeyken, yelken yaparken. Senin için ne gibi zorluklar var denizde olduğunda, yelken yaparken?
Aslında zorluklar rüzgar şiddetine göre artıyor aslında. Ve onunla beraber dalga yüksekliği de artıyor. Bizim için ilk önce teknenin güvenliğini sağlamak aslında. Mesela en yakın şeyde dönüşümüz, Çanakkale yarışının dönüşünde evet.
Bizim yarıştan bahsediliyor şu an, evet.
Dediler ki yüksek veya şiddetli fırtına gelecek, erken çıkın dediler.
Herkes erken kaçmak peşindeydi.
Aynen, ödül törenimiz vardı. Biz birinci olmuştuk o yarışta. Erken de dönemedik çünkü ödül törenine katılmak zorundaydık. Gece yola çıkmak zorundayız. Çıktık, Boğaz'ı tamamen rahat bir şekilde geçtik. Çanakkale geçilmez tabii ki de burada. Şarköy açıklarına geldiğimizde dalgalar büyümeye başladı, rüzgar artmaya başladı. Ve böyle yaklaşık bir 10 saat falan seyir yaptık. Böyle Saran'la beraber, ortamla beraber birbirimize baktık. Tekne kırılacak galiba dedik. Sabır dedi, geçecek birazdan dedi ama 12 saat oldu, 15 saat oldu, hala geçmiyor. Rüzgar şiddetli, dalga büyük. Ne yapacağımızı da bilemiyoruz. Sığınmak da istemiyoruz. Bir önce dönmemiz lazım İstanbul'a. Yavaş yavaş geldik, yelkenlerimizi açtık. Biraz korkutucu tabii. Bir de sene 2011 falan olması lazım. Korktuğum anılardan bir tanesi de Çeşme'den Bodrum'a yarış vardı. O zaman aşağı yarış dediğimiz şey İstanbul Çeşme, Çeşme Bodrum oluyordu. O zamanlar daha böyle toyluğum var. 18 yaşlarında falanım. Bayağı 30 knot falan esiyor. Start verdiler. Balonlarımızı bastık. Bir tane kavanç atıp
30 knot'ta start verilmesi de aslında biraz ilginç.
işte aşağı yarışı olduğu için herkes garanti altına alsın. Yani camadanlar vurulsun deniyor. Biz start aldık, balonumuzu bastık, gidiyoruz. Bir tane kavanç attık. Ben de o zamanlar böyle çömez olduğum için ortada takılan taraftayım. Yani hadi trapeze çık, hadi şuradan su getir falan denen kişiyim. Kavançayı attık. Ana yelkene doğru, ana yelken ıskatasına doğru yaklaşmışım. Halat böyle boynuma çarpıp devam etti. Bana tokat attı yani halat. Orada korkmuştum. Ve belli bir süre böyle dizlerim Titremişti ve onunla beraber knockdown yaşadık.
Titremişti.
Knockdown'da böyle bildiğin üzere balonla ana yelkenin farklı bir yerde aynı noktaya geçip teknenin yan yatması ve belli bir süre kalması.
Ve sen henüz halat tokadı yemişken bunu yiyorsun.
Evet, bir de onun üstüne onu yedim ve kayalıklara doğru sürükleniyoruz. Bir kaos bir ortam vardı. Bir şekilde toparladık, balonu indirdik ve rahatladık. Ama benim dizler bir saat böyle bir titreme oldu.
Zangır zangır titredi.
Belli bir süre sonra hadi balon basalım deyip hayatımıza devam ettik.
Yani aslına bakarsan söz konusu yelken olmasa da hayatta da daha tecrübesizken daha cesur ve pervasız olabiliyoruz. Ama böyle bir şey yaşadığın zaman hep böyle negatif olasılıklar kafanda sıralanmaya başlıyor, değil mi? Şimdi sen bu kadar deneyimli bir yelkenciyken öğrencilerine çıktığında mesela sürekli uyarılar yapmak durumunda kalıyorsun. Belki kafanda sürekli bir hesap yapıyor haldesin. İşte bu da tecrübenin kazandırdığı bir şey yani öngörebilmek önemli. Peki hayat dersi olarak bakacak olursan, şimdi karada hissetmediğin ne hissediyorsun denizde dedik, bundan bahsettik ama senin denizde kazandığın ve karada kendi yaşamında evet ya ben bunu yelkenden öğrendim dediğin bir şey var mı?
Bence sabır. En iyisi. <laughs> Sabır çünkü rüzgar bitebiliyor. Bittiği andan itibaren duruyorsun. Yani bizim yarışlar aynen hiç vermeyebiliyor.
Hiç olmayabiliyor saatlerce.
Böyle de bir anım var aslında. Seferihisar'dan start aldık. Samos Adası'nın orada 6 saat çakıldık.
Oh.
Yani durduk 6 saat. Teknede 8 erkek birbirine bakıyor. Muhabbet bitti. Artık dürbünlere, kayalıklara bakıyoruz. Ne var burada? Şuraya bir yerleşsek falan filan diyerekten. Biraz zorlayıcı. Hep rüzgar bittiğinde sabır değil. Aslında bir de şiddetli rüzgarda da sabır etmek gerekiyor. Hadi bitmesi gerekiyor. Hadi dayan.
Orsa seyir yapıyorsan sabretmek gerek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hep biz aslında denizcilik eşittir sabır denmesi gerekir bence.
Peki bunu eşine dostuna da soralım bence. Ne kadar sabırlıyız <laughs> Ne kadar geçirmiş hayatına.
Bence de. <laughs>
Peki bu arada o çakılıp kaldığın anlarda bence şu da çok sinir bozucu. Yani ben bilfiil yarışan biri değilim ama bu kadar yakından takip edince o sizin duygularınızla da çok kolay empati yapabildiğini düşünüyorum. Yani geçtiğin o teknelerin sana doğru yetişiyor olması ve senin ilerleyemiyor olman da oldukça sinir bozucu yani o anlarda, değil mi?
Çok iyi.
Geldiler abi, geldiler.
Ya öyle bir durum oluyor ki ya 4 mil fark atmışsın. Rüzgar bitiyor, arkadan rüzgarla geliyor. Onlar da duracak ama bu sefer sen çok fazla hareket ediyorsun. Halatı gerdiriyorsun, halatı boşuyorsun. Aslında doğru bildiğini yanlış yapmaya başlıyorsun. O da seni hataya sürüklüyor. O yüzden oradaki sabır gene, sabır her şeyi.
Orada yine sakin kalmak önemli.
Aynen öyle.
Peki, şimdi sen bu kanala aslında insanlar denize, yelkene belki adım atsınlar, ben de bir vesile olayım diyerek açtın. Bilmiyorum tam olarak motivasyonun buydu.
Tam olarak öyle.
Harika. Peki onlara şimdi seslenecek olsan nasıl bir tavsiye verirsin? Yani yelkenle yeni tanışacak birine.
Yelkenle yeni tanışacak birine bence sevdiği hatta Bence de yani bir başlayalım, bir adım atalım.
Gelsin benden bir eğitim alsın.
O şekilde adım atmış olalım. Sevmediğin sürece zaten bu spor yapılmaz. Sevmediğin sürece hiçbir şekilde aslında olaylar devam etmiyor. Zaten amacımız yelkene yeni başlayan insanları bu konuda motive etmek, bilgilendirmek için bu kanalı açtık. Her şeyi öğrendikçe, kendimce öğrendikçe sizlere de aktarıyorum ve böylece devam edeceğiz.
Harika. Peki, şimdi daha çok kişi yelkenle tanışsın, denizle tanışsın istiyorsun. İnsanların hayatına deniz ve yelken nasıl katkılar sunar? Neden herkesin bir şekilde bu ilişkiyi bir noktada başlatması değerli, önemli? Bununla ilgili görüşün ne?
Ya sosyalleşme açısından bence çok önemli.
Aa evet. Hele ödül törenleri.
Kesinlikle.
<laughs>
Yani bir marinaya gidiyorsun, tanımadığın biriyle tanışıyorsun, konuşuyorsun. Başka bir marinaya gittiğin zaman yeni kişilerle tanışıyorsun. Sonra o tanıştığın kişilerle başka marinalara denk geliyorsun. O hep bir kontak sağlanıyor. Mesela bir yerde kurumsal firmada çalışıyorsun, yan komşun başka bir kurumsal firmada. Böyle ikili muhabbet arasında yeni bir işe geçiş yapabilirsin. Ve hatta başka bir tanıdığına bir kontak sağlayabilirsin. O yüzden yani öyle.
Beyaz yakalılar da çok seviyorlar yelkeni bu arada.
O bakımdan da çok doğru bir lokasyon olabilir yani denizcilik, teknecilik.
Doğru, sosyalleşme anlamında çok değerli. Bir de evinden uzakta olduğunda biriyle daha az tanışmış olsan bile çok derin sohbetler edebiliyorsun. Ve denizdeysen hep evinden uzaktasın ve dolayısıyla o bağlar çok daha bence hızlıca ve derinlemesine kurulabiliyor. Bu da benim gözlemim, eklememi yapmış olayım ve son olarak son sorum sana. Yelken sporunu tek bir kelimeyle özetleyecek olsan bu hangi kelime olur? Sabır deme ama.
Yok, özgürlük bence.
Aa, evet.
Çünkü denize çıktığın andan itibaren karadan hiçbir bağın yok. Tamamen son halatı attığın andan itibaren deniz, yani karadan uzaklaşıyorsun ve denizdesin artık. Rüzgarın nereye esiyorsa sen oraya doğru gidiyorsun. Ve bence martılarla beraber yalnız kalıp devam ediyorsun hayatına.
Evet, özgürlük gayet güzel oldu. Teşekkür ederim Yusuf.
Ben teşekkür ederim. Bu kadar sen bana soru sordun. Bir tane de ben sana sorayım.
Unutur mu dedim başta sen unutmadım. Kapanış duygusu vermeye çalıştım, böyle yavaş konuştum.
Hemen kapatıyoruz.
Çok sağ ol.
Hemen kapatıyoruz.
Peki.
Bildiğimiz kadarıyla bir yelken yarışçısın, eşisin. Senin için nasıl bir süreç bunlar? Yani bir yarışçının eşi olmak sana...
Eşi olmak nasıl bir şey mi?
Evet.
Yani başka yarışçı eşlerini bilmiyorum ama Engin'in eşi olmak şöyle. Benim eşim çok aktif bir şekilde yarışıyor. Yani sezon İstanbul'da belli aylar arasında aslında ilkbahar ve sonbahar sonu gibi düşünülebilir. Güneyde ise tam da o sıralarda başlıyor ve İstanbul'daki sezon başlayana kadar da devam ediyor. Yani yılın, ben şöyle bir şaka yapıyorum böyle arkadaşlarla sohbet ettiğimizde, yılın 52 haftası var. Engin 52 haftanın 63'ünde yarışıyor diyorum mesela. <laughs> Çünkü gerçekten İstanbul'da ya da güneydeki yarışlarda çok aktif bir şekilde yarıştığı için aslında hayatında bir Sürekli bir seyahat durumu da söz konusu ve bence bu çok güzel. Zaten konunun hani denizden kopup çok ilişki kısmına getirmek istemiyorum ama kısa şöyle bir ekleme yapmak isterim. Bence çiftlerin de yani kendi hayatlarının olması, dönüp evlerine heyecanla bir şey anlatıyor olmaları çok kıymetli ve ben her zaman Engin eve dönsün ve neler yaşadı yarışta böyle o heyecanıyla, mutluluğuyla anlatsın istiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. O yüzden benim için çok keyifli.
Süper.
Bir de bazen de bazı yarışları beni de götürüyor yanında. O apayrı keyifli.
Onlar nasıl oluyor? Hangi yarışta onlar?
Yani ben yarışmıyorum. Yani ben bir şekilde karada kalıyorum.
Karalar.
Başka teknede kalıyorum. Önümüzdeki hafta böyle bir Rodos maceramız olacak mesela. Dolayısıyla orada da güzel bir piyango vuruyor bana da.
Süper.
Teşekkür ederim Yusuf. Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olabilirsiniz kanala.
Evet. Sizin de sorularınız varsa, anlatmak istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlarda buluşalım, konuşalım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.